Yarı yıl tatili Mersin'e güzel.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nce çocukların güvenli ortamlarda oynayabileceği amaçla yapılmış güvenli çocuk oyun alanı. Bu alanda bugün etkinliğimizi gerçekleştirdik.
Atgirmez, Mevlana, Töbük Kadın ve Çocuk Atölyeleri, Etkinlik ve Sanat Merkezi, Erdemli ve Silifke Çocuk Hobi Atölyeleri, Tarsus Gençlik Kampı, Özgecan Aslan Barış Meydanı gibi noktalarda düzenlediğimiz etkinliklerle çocukların doyasıya eğlenmelerini sağladık.
İlk başta yüzümüzü boyadık. Ondan sonra şarkılarla eğlendik.
Dinozorlar güzeldi. Arada bir dans ettim. Çok güzel bir gündü.
Çocuklarımız çok eğlendiler bugün.
Maskotlarla dans etkinliği, pamuklu şeker, halat çekmece ve çuval oyunuyla çocuklar eğlenerek tatilin keyfini çıkardılar.
Pamuk şeker yiyip dans edip çok güzel eğlendik.
Ekip olarak çok güzeller, güler yüzlüler, her şeyimize yetişiyorlar. Belediyemize sonsuz teşekkür ederiz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.